Evet. Uzat. Gel biraz daha geri. Biraz geri gel. Evet. Sağ ayağımı aldım. Attım arkaya. Evet. Ön sabit. Hafiften döndüm sola. Tamam mı? Evet. 30 saniye yapacağız. Evet hocam burada. Evet. Hazır. Başladık. Haydi bakalım. 30 saniye boyunca. Evet. Son 10. Evet. Bırak. Al arkadaki ayağımı öne. Arkadaki ayağımı sadece vuruyorum. Dinlenmedeyiz. 10 saniye dinlenmemiz var. Evet. Evet. Ters taraf. Aldım arkaya. Hafif dönüyorum. Evet. Aç bak benim burası açık bak. Açık burası benim. Aç dizlerini. Evet. Evet başladık. Haydi. Son 5. Evet bırak. Toparlandım. İkisini birden uzattım öne vurdum yani. Ellerim dizlerimde. Ellerim dizlerimde. Bileklerime doğru. Gittim, geldim. Gittim, geldim. Gittim, geldim. Evet. Hazır. Başladık. Evet. Ufak ufak git, gel. Geldiğinde belin dik olsun. Kamburlatma kendini. Dik durmaya çalış. Evet. Gittim, eğildim, geldim dik. Evet. Devam. Son 5 saniye. Evet. Dinle. Vur yere, vur yere bir şey olsun. Evet. Aldım ikisini de içeri şimdi. Aldım içeri. Evet. Çek kendine. Evet. Bak ufak ufak kapat aç, kapat aç, kapat aç. Seri bir şekilde. Evet. Kelebek diyoruz buna biz. Hazır. Evet. Başladık. Haydi bakalım. Ufak ufak yapıyorum. Evet.
Son 5. Evet, dinle. Uzattım yine, vurdum. Döndüm. Dizimin üstündeyim. Belin arkasındayım hafif. Geldi. Evet. Sağ ayağımı çıkardım öne. Sağ ayağım önde. Evet. Biraz daha geri gel. Biraz daha getir ayağını geri. Evet. Öne gittim. Geldim. Gittim. Geldim. Buradaki 90'ı hep koruyacağım. Buradaki 90'a bak. Gittim. Kaldım. Gittim. Kaldım. Ufak ufak esniyoruz. Haydi bakalım. Hazır. Evet, başladık. Haydi. Gittim. Çektim.
Ben nasıl koşacağım ha?
Son 5. Evet, bırak. Al yere. Diğerini çıkar. Bekliyorum. Dinlenmem var. Evet, yine aynısı. Gittim. Geldim. Ne kadar gidebiliyorsam o kadar çok esnerim. Evet, hazır. Başladık. Haydi bakalım. Evet, gittim. Geldim. Burayı hiç bozma. Evet, o kadar. Çok gitme geri. Çok gitme geri. Evet. Boyunun uzun olması esnekliğini kaybettiriyor sana. O yüzden biraz esnek olmamız lazım. Sence esnek biri misin?
Yok.
Son 5 saniye sordum. Genel bir soru. Evet. Bırak. Al yanına. Dik durdum. Durdum. Evet. Şimdi karnımı öne doğru çıkarıyorum. Geri doğru yattım. Evet. Bırak. Tekrar çıkardım sağ ayağımı. Sağ ayağım önde. Bu sefer iyice önüme aldım. 90'dan biraz açtım. Evet. Bak burada 90'ı buldum. Aldım. 90'ı buldum. Aldım. Ufaktan bak gelirken bak parmak ucumu çıkarıyorum, gördün mü?
Ha.
Taban değil. Bak geldim, o parmak ucum çıktı. Dizim düz bir şekilde düz halini alıyor. Evet, çektim. Evet, o şekilde. Bak bir elim hep dizim üstünde kalabilir. Bak hop aldım. Hop aldım. Dengemi sağlıyorum. Düşmeyeceğim. Hop, aldım. Evet, tamam. Bunu yapacağız. Dinlen. 5 saniyemiz var.
Hazır. Evet, başladık. Haydi bakalım. Çektim. Parmak ucumdan kaldırdım. Geldim tekrar. 90 oldum. Bir daha. Evet. Düşmemeye çalış. Düşmemeye çalış. Getirdim. 90 oldum. Tekrar. Geldim. Evet. Tekrar aldım. Evet. Son 2. Dinlen. Ayak değiştirdim. Açtım biraz öne. Aç biraz daha. Evet. 90'ı buldum. Geldim. Buradan kaldırdım parmak ucumu. 90'ı buldum. Geldim, parmak ucumu kaldırdım. Az önce ön adaleye geldik. Şimdi arkaya geliyoruz. Düşmemeye çalış. Acıyor değil mi biraz? Acı olması aslında kötü ama şu an acı olması normal. Evet, 5 saniyemiz var. Dinlen. Dinlenmelerini yap ki iyi yapalım. Evet, hazır mıyız? Hazır. Evet, başladık. Haydi bakalım. Çektim. Evet, gittim. Çektim. Parmak ucumu gösterdim. Evet, geldim tekrar.
Biz alıştık artık.
İki elini dize koyarsan daha dengeni de sağlayabilirsin. Koy iki elini dizin üstüne. Evet. Gittim. Çek şimdi. Evet. Doğruldum. Haydi. Evet. Bak buraya bak. Kalçayı verdim iyice. Ver kalçayı geri. Haydi düşme. Haydi düşme. Bak kalçayı iyice geri verdim. Bak gördün mü? İyice oturuyorum arkaya. Evet. Geldim. Evet. Haydi zorlanıyoruz ama olacak. Evet. Haydi. Haydi.
Parmağım acıdı.
Hangi parmak?
Arka.
Olacak. Olacak. Evet. Haydi zorlanıyorsun. Haydi. Son 5. Haydi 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 haydi. Son bir tane daha yap. Haydi son bir tane daha. Evet, çektim. Evet, bırak. İşte boyunun uzun olmasının dezavantajları şu an. Şu an bunu yaşıyorsun. Dinlen. Evet. Döndün yüzünü bana. Peki biraz gerisine çıktım yine. Biraz arkaya. Evet. Sağ ayağımı çıkardım öne. Evet. Şimdi hop aldım yanıma. Evet. Rahat bir pozisyon. Bak, gövde.
Ha.
Evet. Arkadaki ayağını yatırabilirsin. Parmak ucu kalabilirsin. Hiç önemli değil. Evet. Geldim. Yana yerime. Yana yerime. Çok zorlamadan bak ufak gittim geldim. Çok buraya kadar gitmiyorum. Ufak esniyoruz daha. Daha o kadar esnekteyiz. Evet. Gittim. Geldim.
Evet, devam, devam, devam. Son 5. Git. Gel, evet. Bıraktım. Aldım yerime dizime. Ters tarafı çıkardım. Önce öne. Bak arkadaki ayağım dümdüz arkada.
Ha, doğru.
Önce öne çıkarmazsan rahat. Önce öne çıkar. Al ayağını önce arkaya. Evet. Çıkar öne.
Böyle.
Evet. Şimdi tam yana. Aynen öyle. Hazır olduğunda git gel. Git gel. Tamam. Arkadaki ayağını biraz al kendine doğru. Evet. Aynen öyle. Hazır. 2, 1. Evet. Başladık. Gittim. Evet, geldim. Gittim. Geldim. Git. Gel. Çok gitme. Çok gitme. O kadar istek değiliz. Evet. Akşam gidince ağrıyacak buralar. Tamam. Ağrırsa iyi. Gittim. Geldim. Gittim. Evet, devam, devam. Evet, çok gitmem. Bak benim parmağım hiç parmak ucuma çıkmıyor. Çok yüklenirsem parmak ucuma çıkarım. Çok gidersem çıkarım buraya. Hafif bir şekilde. Evet. Evet. Son 5. Evet, bırak. Al yerine. Yine attım beni arkaya. Evet. Döndüm tekrar. Evet. Ayaklarım biraz omuz genişten biraz açık. Açtım omuz geniş. Dizlerimde, dizlerimde. Evet. Kollarımı öne uzattım. Kalçayı verdim geri. Ver kalçayı geri. Ver, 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 ver. Evet. Ne kadar gidebiliyorsam. Ağrıyı bulana kadar gideceğim. Geldim bak. Ağrı var, kaldım. Daha geri gitmiyorum. Bak ben senden daha esneyim demek ki. Biraz daha verebiliyorum ben. Evet. 15 saniye yapacağız bunu. 15 saniye boyunca öyleyiz. Evet. Bıraktım. Geldim biraz medin gerisine şimdi. Evet. Şimdi kollarım önde. Önde. Şimdi kendimi hop öne verdim. Kalçadan aşağı bastım bak. Kollarım kırık değil.
He.
Kalçadan indir kendini aşağı. Evet. Tamam. Hiç zorlanmaman gereken bir hareket aslında. Bekle. Acele etme. Dinlen. Bunu yapacağız. Tamam mı? Bak. Durdum. Önce izle bak. Normal dik durdum. Dik durdum. Öne doğru eğildim. Köprü oldum. Biraz daha açıyorum. Bak göğsümden içeri bastırdım kendimi. Bu şekilde kaldım. Evet. Bastır kalçadan içeri kendini. Kalçadan. Kalçayı indir aşağı. İndir indir indir. Evet. 15 saniye boyunca bekliyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Son 5. Evet, bırak. Toparlandım. Dik durdum yine. Evet, yine uzandım. Sağ elimi kaldırdım. Aradan geçiriyorum. Aradan geçirmek. Omzumu yatırdım yere şimdi. Kır dizini, dirseğini buradan. Evet, omzum yere değiyor. Evet, bunu yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Doğrul. Daha var dinlenmemiz. Evet, pozisyona hazırlanıyorum. Koydum. Kolumu geçirdim. Bak omzum yerde. Bunu da buradan kırdım. Evet. Evet, başladık. 15 saniye yapacağız burada. Evet, son 5. Evet, bırak. Salla kolunu.
Diğer kolum.
Şimdi ters kol yapacağız. Salladım. Yine köprüye indim. Kolu getirdim, uzattım. Hop. Düştüm yere. Evet. Kolunu getir öne, öne getir kolunu. Öne götür kolunu. Evet, evet, rahatlat kendini.
Böyle mi?
Evet. Zor mu?
Yo.
Yok.
Böyle mi duracak?
Evet, orası öyle duracak. Aynen öyle. Son 5. Evet, bırak. Dinle. Al bakalım iki tane top. Bunları araya koyalım. Bunlar yedek topun, tamam mı senin? Evet. Medin arkasındayım biraz. Sol eldeki topum yukarıda. Evet, yukarıda. Bu topu sürekli buradan oynuyorum. Evet. Evet, devam. Yukarıda kolun titrememesi önemli. Alttakinin düşmemesi. Devam, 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 devam. Evet, bıraktım. Tam tersi. Sağ yukarıda, sol aşağıda. Devam, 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 devam. Düz atmaya çalış topu. Evet, düz karşı. Yedek toplarını kullan. Evet. Haydi, haydi, solumuz zayıf. Haydi. Ne yapıyoruz? Topu attıktan sonra normal topta attım. Uzat, önde karşılıyorum. Bak, önde karşılıyorum topu. Önde karşılıyorum. Evet. Evet, bıraktım. Tek top, bir top önümde. Evet. Sağdan attım, soldan tuttum. Çift top.
Haydi bakalım. Evet. Evet. Evet, karışma. Evet, karıştırmadan. Burada kendini dizginleyebiliyorsan güzel. Al yedek toplarını. Evet. Evet. Evet, güzel. Kaçmasın, kaçmasın. Haydi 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 haydi. İyi gidiyor. Evet, dinle. Önce gösteriyorum bak. Az önce yaptığım bu sefer hızlı bir şekilde yapıyorum. Bak gördün mü? Bak elim gidiyor, burada bekliyor, top oturuyor zaten. Bak kollarım sürekli önde. Haydi acele etme. Acele etme. Gel biraz daha öne bak. Bak yanlış yaptığın noktayı söylüyorum sana bak.
Allah Allah.
Atıyorsun ya. Burada bek bak. Attım bak, burada bekliyorum bak. Şunu çalış önce. Bak önce bunu çalış. Çek bak. Benim sana topla aram bir mi mesafemiz? Evet. Bak düz karşıya, yukarı yok. Bak sen bunu yapıyorsun. Bak sen bunu yapıyorsun. Normali bu. Düz karşıya. Evet. Parmaklarımı sürekli aç kapa, aç kapa. Evet, evet. At topu, at topu. Önemli değil, at topu. Evet, terse çalıştım biraz daha. Hep önde. Kollarım hep önde. Evet. Şimdi ikisini yavaş bir şekilde yapmaya başlıyorum. Acele etmem. Evet. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hiç acelem yok. Bak kollarım hiç geri gelmiyor. Beni izle önce. Bak kollarım hiç geri gelmiyor. Gördün mü? Hep önde kollarım. Evet. Yumuşak at, yumuşak at. Evet, yumuşak at. Önde, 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 önde. İyice kolunu duvara yanaştır bak. Bak gördün mü? Bak dirseklerimi hiç kırmıyorum ben. Evet. Haydi, haydi, haydi.
İkisi bir yanına gidiyor ya.
Yapman lazım. Kendini dizginlemen lazım burada. Evet. Beynimizin iki tarafında çalışıyoruz. Maç içerisinde bir yandan topta gözümüz, bir yandan rakipte. Hem topu hem rakibi kontrol etmemiz lazım. Evet. Bıraktım. Geldim geri tekrar. Geldim geri. Topun biri önümde. Evet. Sağ. Bak. Attım. Çektim. Attım. Çektim. Attım. Çektim. Oyun için biraz daha geri gel. Gel geri bak. Topu yukarı attım. Bak. Aşağıda hop. Topla beraber hareket ediyorum. Attım. Çektim. Attım. Çektim. Evet. Evet. Evet.
Topu sol elime doğru atıyorum. Sol eline at top bak.
Ha şöyle.
Evet. Evet.
Tüh.
Acele etme. Normal.
İyiymiş bu.
Düşürmen çok normal. Bak acele panik yaparsa olmaz. Evet, yumuşak yumuşak. Evet, rahat rahat.
Tüh. Bu kaçtı ya.
Atma topu. Beynin iki tarafında kullanmamız lazım. Maç içerisinde bir yandan gözümüz rakipte, bir yandan gözümüz topta. Evet. Evet. Olabilir, olabilir. Normal kaçacak, illa ki kaçacak. Evet. Aferin sana. Evet, şimdi muhteşem sol elimizle yapıyoruz bunu. Emin ol solla daha rahat yapacaksın.
Daha kolay bir. Bir dakika nasıldı? Heh.
Evet. Gördün mü? Solla daha rahat yapıyorsun. Solun kötü değil aslında. Çalıştıkça daha da düzelecek. Evet, bak gördün mü?
Sert geldi.
Burada her şey senin elinde. Sen nasıl istersen o olur. Evet. Gel biraz daha geri şimdi. Bıraktım. Gel geri. Evet. Biraz daha zorlaştırıyorum işi. Bak gözlerim ikisini de takip ediyor. Evet. Önde bekliyorum. Hop. Tam aç parmaklarını. Aç bize parmaklarını. Evet. Evet, aferin sana. Bak gördün mü? Ne güzel çıkıyor. Devam hop. Evet. Güzel oluyor. Güzel oluyor. Güzel oluyor. Evet. Bıraktım. Bak. Amacımız topun kaçmaması.
Tamam.
Az önce ne çalıştık biz? Topu atıyoruz. Alırken parmaklarımız açık değil mi? Alıcı burada da tutacağımız zaman topa saldırmıyoruz.
Çabukluk.
Yumuşakça açtım, bekliyorum düşmesini.
Tamam.
Sadece kollarım çabuk gelecek. Bu kadar. Tamam mı? Hop. Evet, topa saldırmadan. Evet, saldırmadan. Evet, erken. Erken geliyor, saldırmıyorum. Evet. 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 Şöyle de yapabilirim. Evet. Ya şöyle de yapabilirim. Veya şöyle de olabilir. Şöyle. İndir. Saldırma topu. Aç parmaklarını.
Evet. Hazır mıyız? Tek top. Evet. Kırmızı. Evet. Bak orada neyi yapabilirsin biliyor musun? Biz ne çalıştık? Atıp bundan buna geçirmeyi. Sol elinde uzaktakine geldi. Hop. Buraya hemen. Evet. Beyaz. Evet. Mavi. Evet. Mavi. Evet. Al topu.
Bak bana.
Kırmızı. Evet güzel. Erken. Erken. Beyaz. Evet şimdi ters çeviriyoruz kapakları. Evet. Evet. Güzel. Hazır mıyız? Yoruldu. Beyaz. Hop. Evet güzel. Üstünde durması önemli bizim için. Hazır. Kırmızı. Evet. Beyaz. Evet iki el güzel. Kırmızı. Savrulma, savrulma. Kendini savurma. Esneklik çalıştık. Savurma kendini. Belden hop esne hemen. Hazır. Beyaz. Hop. Güzel. Hemen belden. Evet. Kırmızı.
Elimi şöyle yapacaktım da.
Kırmızı. Hop. Ay. Bak gördün mü? Bir işte o yüzden bak ne yapmamız lazım?
Üstüne durmadı ya.
Burada iki işi aynı anda kontrol etmemiz lazım. Güzel. Ver topu. Evet. Şimdi otur pozisyondayız. Oturur pozisyondayız. Evet.
Şöyle mi?
Evet o şekilde. Uzat bakayım ayaklarını beyaza kadar. Heh, evet. Kapat ayakları. Kapat. Evet. Bırak o topu elindekini. Mavi dersen ayağını maviye açıyorsun. Tek sağ ayağını aç maviye. Top geliyor. Tekrar beyazlasın.
Beyaz dersen hiç bozmadan.
Beyaz dersen ikisini de birden açıyorsun.
Ha, böyle.
Evet. Tamam.
Tamam.
Hazır mıyız? Dik dur. Dik dur. Heh, evet. Kollarını koyma. Hazır mıyız? Kırmızı. Açma mavi. Beyaz açma. Evet. Getir yerine. Mavi. Evet. Beyaz.
Beyaz.
Evet. Beyaz. Kırmızı. Mesin evet. Kırmızı. Mavi.
Ya.
İki işi aynı anda. İki işi aynı anda. Yumuşak top diye rahat tutma. Evet hazır.
Ya.
Beyaz.
Aa, şey işte ben.
İkisi de, ikisi de, ikisi de. Beyaz. Evet. Ay, güzel. Kırmızı. Evet. Buradayım. Döndüm. Sağ el, sağ el, sol el, sol el. Sağ el, sağ el, sol el, sol el. Oh, evet. Buradayız. Karşıya gidip geleceğiz. Haydi bakalım. Evet.
Döndüm, devam. Git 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 git, devam et, devam et, devam et. Git oraya kadar. Evet. Evet, gel. Evet, dinlen. Şimdi tam tersi.
Havada mı?
Evet. Döndüm. Evet. Evet, kolum yukarı topu bekliyor. Kolum yukarıda bekliyor topu. Evet bak attım, bak yukarıda bekliyorum hala. Hop, bekliyorum yukarıda. Al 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 al, al. Bekliyorum yukarıda. Evet. Evet. Evet, döndüm. Tekrar bak. Attım. Bak hop, kolum hala yukarıda. Bak. Hop. Evet. Tut çek. Çek kolu aşağı hemen. Tuttum çek. Evet. Nasıl sol elle geri çekmeye çalıştık burada da. Topu attım. Çektim. Attım. Çektim.